Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
Herkese merhaba. Tempus Psikoloji ile Psikogündem sohbetlerimize hoş geldiniz. Burcu, bugün ne konuşacağız?
Ee, Aslı'cığım bugün e, biraz değişimle ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü çok önümüze çıkan bir konu. Ee, ama yeteri kadar önemi verilmiyor diye düşünüyorum ben. Ee, olumlu ya da olumsuz, isteyelim veya istemeyelim değişim e, hep bizim için kaygı yaratıyor. E, çünkü değişim ne olursa olsun bilinmezlik anlamına geliyor e, bizim için. E, özellikle zaten kaygılı bir yapımız da varsa e, değişimler hem kendimiz hem de ilişkilerimiz için e, zorlayıcı bir hal alabiliyor. E, ama değişim olmadan da hayatımızı sürdürmemiz pek mümkün değil. Değişim hayatın içinde e, vazgeçilmez bir parçası. O yüzden bu konuyla ilgili birazcık konuşmak istiyorum bugün.
Evet, değişim konusu gerçekten önemli Burcu. Ee, peki ne yapmak lazım değişimi daha iyi karşılamak, daha iyi tolere edebilmek için?
Hı hı. Evet, tolere etmek e, kesinlikle doğru bir e, ifade. E, onun için aslında bazı e, küçük şeyler var yapabileceğimiz, onlardan bahsedeceğim. E, değişimin belli aşamaları var aslında. E, çoğunlukla bunu atlıyoruz veya bilmiyoruz. E, eğer bu aşamaları doğru e, bilir ve ona göre hareket edersek değişim sürecini atlatmamız da çok daha kolay oluyor aslında.
Hmm. O zaman hemen yeni bir soru tabii ki akla geliyor. Bu değişimin kaç aşaması var?
Hı hı. E, değişim süreci altı aşamadan oluşuyor. E, ilk ve en önemli olduğunu düşündüğüm aşaması niyet öncesi dediğimiz safha. E, burada değişimin gerekliliğinin ya farkında olmuyoruz ya da değişimin gerekliliğini reddediyoruz aslında. O anki duruma aşırı bağımlılık yaşıyoruz. E, değişim aşamalarına girebilmek için önce bu farkındalığın kazanılması gerekiyor. E, o yüzden aşamanın çok, bu aşamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, terapi sürecinde de bazen bu kısımda takılabiliyoruz. E, değişim belirsizlik anlamına geliyor dediğim gibi daha önce de. E, bu o kadar korkutucu geliyor ki bazen kişiye zarar veriyor olsa da bildiğimiz durumlara dönüp duruyoruz.
Evet, hep konuştuğumuz şey değil mi? Orası güvenli bulduğumuz yer oluyor.
Hı.
Bırakmak istemiyoruz.
Evet. Evet.
E, terapinin de belki ilk etaptaki o biraz daha zorlayıcı tarafı da oradan geliyor. E, tamam, anlıyorum Burcu.
Hı hı.
Bu kişi için gerçekten çok zorlayıcı. Yani biz de zaman zaman bunu yaşıyoruz kendi hayatımızda. Peki bu aşamada olduğumuzu anlamanın bir yolu var mı?
Hı hı. Hı hı. E, bu aşamada olmak, e, yani niyet öncesinde olmak bir kısır döngüde olmak gibi aslında. Ee, sürekli benzer bir şeyler yaşıyor ve niye hep ben veya hep aynı şeyleri yaşıyorum diye düşünüyoruz ve öyle hissediyoruz. O zaman e, büyük ihtimalle hayatımızda gerekli olan değişimin ya farkında değiliz ya da bunu reddediyoruz anlamına geliyor. Buradan anlayabiliriz.
Hmm.
Daha önce de söylediğin gibi. Peki bunu yaşayanlara bu döngüden çıkmak için e, bir şeyler tavsiye edebilir misin?
Hı hı, tabii ki. Ee, bu döngüden çıkmak için öncelikle sürekli e, yaşadığınız ve şikayet ettiğiniz durumları tespit edin derim. E, sonrasında da kendinize şu soruları sorun. E, geçmişte bu davranışı hiç değiştirmeye çalıştım mı ve sonucu ne oldu? E, bu davranışı bir problem olarak tanımlamam için hayatımda ne gerçekleşmeli? Bu sorulara verdiğimiz cevaplar farkındalık kazanmamıza yardımcı olacaktır. E, bir de eğer bir kısır döngüde olduğumuzu fark ettik ama değişimin neresi, nerede olması gerektiğini bilmiyoruz. E, sürekli başımıza gelen durumları o zaman bir kağıda yazalım e, ve hayatımızda ne değişirse bunları tekrar yaşamazdık. Bunları bulmaya çalışalım. Bu da yardımcı olacaktır. E, tabii bu her zaman çok kolay olmayabiliyor. Bunları fark etmek, bunları bulmak. E, eğer e, çok zorlanıyorsanız da profesyonel yardım almayı kesinlikle tavsiye ederim bu durumda.
Evet, en azından bu işi e, layığıyla yapan birilerinin bize rehber olması e, işleri hızlandırabilir. Peki bunları yaptık diyelim ve biz de değişime karar verdik.
Hı hı.
Tamam, yani artık değiştireceğim, tutunmayacağım o eski alışkanlıklarıma. E, sonra hangi aşamalardan geçiyoruz Burcu?
Hı hı. Evet, e, eğer değişimin gerekliliğinin ve nerede olması gerektiğini fark ettiysek, e, bundan sonraki aşamalarımız niyet, hazırlık, eylem, sürdürme ve tekrarlama olarak adlandırılıyor aslında.
E, o zaman biraz bu aşamaları da açıklar mısın bize?
Tamam, açıklayayım tabii ki. E, zaten ön niyet e, aşamasını anlattım. E, niyet aşamasında da bir değişim olmasının gerekliliğinin değerlendirilmesi gerçekleştiriliyor aslında. Değişimin kişinin hayatına muhtemel olumlu ve olumsuz etkileri gözden geçiriliyor. E, ölçtük tarttık, değişimin gerekli olduğuna karar verdik. Artık hazırlık aşamasındayız. E, bu aşamada da e, planlama yapıyoruz. Değişimi en sağlıklı şekilde yapabilmek için neler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz ve bir sıraya sokuyoruz. Bu aşamada ufak denemeler de yapabiliyoruz aslında. Mesela amacımız sigarayı bırakmaksa ilk önce azaltarak başlayabiliyoruz. E, yalnız burada dikkat edilmesi gereken önemli bir konu var. E, o da iyi planlama yapmak. Eğer hazırlık sürecine yeterince yatırım yaparsak değişim için motivasyonumuz da yüksek oluyor. O davranışı değiştirmek için bulabildiğiniz tüm bilgileri toplayın derim ve kendinizi motive edici cümleler yazıp görebileceğiniz bir yere asın. Ee, bu aşamada çevrenizden destek istemek de gerçekten çok önemli. Ee, mesela kilo vermekse değişim niyetiniz. Ee, önce neler yapmanız gerektiğini planlayın. Sonra motive edici cümleler yazın ve asın. Ee, bir de yakınlarınızdan sizin için kışkırtıcı olan şeyleri sizden uzak tutmaları için destek isteyin derim.
Hı hı.
Sıra geldi eylem aşamasına. Ee, genellikle değişime karar verdiğimizde önceki aşamaları atlayıp hızlıca eyleme geçebiliyoruz ki bu istediğimiz sonuçları anlamamamıza sebep oluyor Aslı. Ee, oldu da başardınız. Yani bunun e, için kendinizi e, tebrik edebilirsiniz. E, eğer başarılı olduysanız hemen e, geçiş yapıp e, bir de ödüllendirin hatta. E, çünkü zor bir iş <laughs> başardınız. E, eğer başarısız olduysanız da merak etmeyin. Zaten e, bu beklediğimiz bir şey.
Hı hı.
E, doğru planlama yapamadığınızda bu sonucu bekliyoruz.
Hı hı. Yani planlama çok önemli. E, tebriğimizi, kendimizi ödüllendirmemizi zaman zaman evet eyleme geçtiğimizde, e, başardığımızda, yani sonuca ulaştığımızda, e, kendimize yapıyoruz. Ama, e, iyi bir planlama yapılmadıysa başarısızlık da, e, mümkün bir sonuç oluyor.
Evet.
Peki, e, iyi planlama yapılmadıysa değişim sürecinde istediğimiz sonucu, e, elde edemiyor olmamız son derece normal dedik. O zaman ne yapacağız bunun arkasından?
Hı hı. E, o zaman da hemen dönüp hangi aşamada sorun yaşadığımızı bulmak gerekiyor Aslı. E, araştırma ve planlama için mutlaka yeterince zaman ayırdığımızdan emin olmalıyız ve e, motivasyonumuzu arttırmak için daha fazla odaklanmalıyız Aslı.
Hı. Ee, bir de Burcu sürdürme ve tekrarlama aşamaları demiştin. E, bu aşamalar oldukça zorlayıcı olmalı. E, çoğunlukla sürdürme kısmında sorun yaşanıyor diye gözlemliyorum.
Hı hı. Evet, evet Aslı, kesinlikle sürdürme aşaması gerçekten zorlayıcı olabiliyor dediğin gibi. Ee, burada da geri dönüşler görebiliyoruz. Ee, alışkanlıklarımız güvenli geliyor ve bizi ayartabiliyor. Ee, bunları iyi tespit edip uzak durmak sürdürme aşaması için gerçekten önemli. Ee, karşı koyamadığımız, hassasiyetimiz olan e, şeylerin bir listesini yapmak, e, bunların daha farkında olmamızı sağlayabilir bu e, aşamada da. En son tekrarlamada da e, eğer sürdürme aşamasında başarılı olamayıp eski davranışlara döndüysek utanç, bıkkınlık ve hayal kırıklığı yaşıyoruz aslında. E, bunu engellemek için de pozitif davranışlara ve kazanımlara odaklanmak, e, bir de aralara küçük ödüller koymak işe yarayabiliyor aslında.
Peki tüm bu aşamaları öğrendik. Ee, benim merak ettiğim başka bir şey, bu aşamalar bu sırayla mı olmalı? Yani illa bir gereklilik mi bu sıra Burcu?
Evet, çok güzel bir soru. İdeal ve sağlıklı bir değişim sürecinde evet, yani bu sırayla olmalı. Ee, tabii ki ideal bir dünyada <laughs> yaşamıyoruz. O yüzden de çoğunlukla böyle gerçekleşmiyor. Ee, bir aşamadan başlayıp ilk aşamaya dönebiliyoruz. Seanslarda da en çok bunu yaşıyoruz aslında. Ee, değişime kararlı gelen bir danışan süreç içinde zorlanıp reddedişe geçebiliyor. Ee, yani bu dediğim gibi aşamalar o yüzden e, her zaman istediğimiz sırada olmayabiliyor. Ama bu ideali. Bizim anlattığımız ideal olan.
Hı hı.
Bir de en son ben e, aşamaları kısaca bir tekrarlamak, toparlamak istiyorum. Biraz e, belki karışık gelmiştir.
Çok iyi oldu.
E, biraz daha net bir şekilde açıklayayım. E, ilk aşama ön niyet aşamasıydı. Değişimin farkında olmadığımız veya reddedişte olduğumuz aşamaydı. İkincisi niyet. E, artık değişimin gerekliliğinin farkındayız ve bunun için neler yapabileceğimizi ölçüp tartıyoruz. E, üçüncü aşama hazırlık. Değişimin bizim hayatımıza olumlu ve olumsuz katkılarını değerlendiriyoruz ve değişimi nasıl yapacağımızla ilgili bir planlama yapıyoruz. Dördüncü aşama eylem. Burada artık daha önceki yaptığımız planlamalara göre harekete geçiyoruz ve değişimi başlatıyoruz. Beşinci aşama ise sürdürmeydi. Burada da yaptığımız değişimi başarılı bir şekilde sürdürmek için çabalıyoruz. Eğer bu aşamada eski alışkanlıklarımıza dönersek o zaman geri dönüş aşamasında başarısızlık, bıkkınlık ve hayal kırıklığı gibi duygularla mücadele ediyoruz aslında.
Hı hı. Çok güzel özetledin. Ağzına sağlık Burcu.
Teşekkür ederim.
Ee, herkese güçlü e, ve kararlı değişim e, yapabileceği günler diliyorum ben.
Evet, ben de. Ee, değişim çok önemli gerçekten. E, farkında olmadan hayatımızda birçok şeyi değiştiriyoruz. E, ve bunlar bizi olumlu olumsuz şekilde etkiliyor. Daha farkında olarak, daha bilinçli, daha planlı değişimler yaparsak hayatımıza olumlu katkılarını arttırabiliriz. E, olumlu değişimler diyerek ben de e, hoşça kalın diyorum o zaman.
Hoşça kalın.